Efendim, fotoğraf alıyorum.
Ali abiyle yaklaşık bir altı yedi ay önce tanışmıştık. Belediye başkanı seçildim ve ziyaretime geldiklerinde benden önce altı Şubat depremlerinden sonra Hatay'a yardım yapmak için büyük gayret içerisinde, büyük mücadeleler içerisinde işlere başlamış ama yarı yolda kalmıştı. Böyle bir afette yanımızda olan biz hiç kimseyi unutmayız. Çünkü biz kadim bir şehrin insanlarıyız. Hatay, dünya tarihinin en önemli şehirlerinden bir tanesi. Almanya'daki Türk kardeşlerimizin yanında birçok Alman vatandaşının da bu bağış kampanyalarına destek verdiğini anlattılar. İşte dil, din, ırk ayırmadan hepimizin Yaradan'dan ötürü, yaratılışımızdan beri insanların kardeş olduğundan, dillerin, dinlerin, mezheplerin sonradan olduğu ama aslında hepimizin kardeş olduğu, insan olduğu bir dünyada birbirimize sarılmanın ne kadar güzel olduğunun bu bir göstergesidir. Belki bunlar böyle bir afetin boyutunda sembolik yatırımlar. Bugün devletimiz, Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla sadece Hatay'a harcanan para kırk dört milyar dolar. Afetin boyutu bu kadar büyük bir boyut. Ama şu kreşin yapılması emin olun o kırk dört milyar dolardan daha değerli bir iş. Bugün insanlık basit meseleler, şahsi nefisler için birbirini öldürüyor. Bin kilometre mesafelerde birbirlerine füzeler atıyorlar, çocuklar ölüyor. Gazze'de, Filistin'de o çocuklar nasıl zulüm içerisinde yaşıyor? Oysa bugün işte Türk-Alman dostluğu bunu gösterdi. üç bin kilometre ileriden hiç afetin boyutunu görmeden birbirine sahip çıkan dünyada insanlar da var. Bunların dinleri farklı, dilleri de farklı, renkleri de belki farklı. Ama insanlık böyle bir şey olmalı. Biz bunu yapmalıyız. Burada bunu yapan her insana da ben teşekkür ediyorum.
Elbette ki benim şehrime yardım için gelen insanlara benim her zaman kapım açık olacak ve her zaman da yanında olacağım. Şimdi aynı şey Defne'de. Bana düşen ne varsa yapacağız. Çünkü biz burada o çocuklarımızın eğitimi, annelerin mutluluğu için yapıyoruz bunu ama esas buradaki mesele bu bir semboldür. Dünya kaldığı sürece Türk-Alman dostluğu burada yaşayacaktır. Buraya yardım yapan, bedeli ne olursa olsun hiç önemi yok. Ama sembolik de olsa gönlünü buraya koyan herkese ben minnettarım, teşekkür ediyorum. Biz Hatay kadim şehir dedim. Biz bunu burada açtık. İbrahim kardeşim farklı bir partiden seçildi. Samandağ Belediye Başkanımız o da daha farklı bir partiden seçildi. Ama bizim tek hedefimiz var. Bu şehri ayağa kaldırmak. Bunun için mücadele ediyoruz, edeceğiz. Bu güzel yat-, e, hizmet için gelip bizlere destek veren kıymetli bakanımıza çok teşekkür ediyorum. Bir Türk vatandaşının Almanya'da bakan seçilmesi de onur verici bir şey. Dünya insanlık tarihi için de önemli bir şey. Oradan buraya yardım yapıp da belki gelemeyen, gönlüyle yanımızda olan tüm kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Hepinize saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum.
Gördüm ki çocukların acil yaşam alanlarına ihtiyacı var. Aksi takdirde bu travmayı atlatmaları mümkün değildi. İlk aklıma gelen bir kreşin yapılması oldu. Artık ileriye yönelik daha kalıcı bir yapılanma gerekliydi. Bu nedenle ilk kreşi Samandağ'da yaptırdık ve yaklaşık doksan çocuğun iç-, için bir yaşam alanı sağladık. Ve bunun kısa bir süre önce de açılışını yaptık. Bugün ise ikinci kreşin temelini Defne'de atmak için burada toplanmış bulunuyoruz. Peki neden başka bir şey değil de kreş? Çünkü bir ülkenin geleceği bir çocuğun hikayesiyle başlar derler. Açacağımız bu kreşlerde vereceğimiz eğitimle liyakat, adil olma, paylaşma ve saygı gibi evrensel değerleri öğrenerek belki de ülkemizin geleceğini belirleyecek hikayenin başlayacağı yer olacaktır bu okullar. Yaptığımız kreşler eğitim konsepti ve hem de kullanılan alanın büyüklüğüyle bölgede eğitim kalitesinin yükseltilmesini hedefliyor. Avrupa'daki kreş kriterleri ve kalitesinde bu standartlara göre biz yaptırıyoruz.
Defne'de yaptıracağımız kreş üç sınıflı olacak. Her sınıfın ayrıca etkinlik odası, yatma odası olacak. Etkinlik odaları, müzik odası, resim, sanat atölyesi ve tiyatro gibi bölümlere ayrılacak. Kreşimiz Türkçe, İngilizce, Almanca olmak üzere üç dilli olacak.
Biz Hatay'daki barış ve kardeşlik iklimine uygun olarak burada başka türlü bir siyaset biçiminin mümkün olduğunu gösterdik ve uyumla çalışıyoruz, çalışmaya da devam edeceğiz. Tabii deprem sonrası en ağır yarayı alan şehirlerin başında Hatay ve özelinde de Defne ve Antakya geliyordu. Bu anlamda bu tarz destekler gerçekten çok kıymetli. Bizim özellikle gerek Büyükşehir Belediyesi'nin gerekse de ilçe belediyelerinin kendi kaynaklarıyla hem eğitimin bu tarz kreş desteklerinin ya da başkaca sosyal donatı alanlarının kendi kaynaklarıyla tamamen yapılmasının çok mümkün olmadığını gözlemliyoruz. Bize yine her konuda desteğini esirgemeyen hem Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve ekibine, mesai arkadaşlarına, tabii yaklaşık bir senedir de görüştüğümüz Dünya Çocuk Vakfı'nın başkanı Sayın Ali Koban'a ve yine kendisiyle bu anlamda Ali Koban'a ve vakfına, ekip arkadaşlarına desteğini esirgemeyen Sayın Devlet, Almanya Devlet Bakanlığı'na çok teşekkür ediyorum. Hepinizin ayaklarına sağlık diyorum. Kreşimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Hanımefendiler, beyefendiler, bugün çok özel bir gün. Çok yakında yaşam dolu kahkahaların ve eğitimin hakim olacağı bir yer olası, olacak burası. Bu, sınırların ötesinde yeni bir başlangıcın, umudun ve dayanışmanın yaşandığı bir gün. Bugün Hatay'da Dünya Çocuklar Kreşi'nin temel atma törenine katılmaktan dolayı gerçekten çok mutluyum. Burada uzun süre var olacak bir şey yaratılıyor. Bu projenin bir özel Türk-Alman girişimi sayesinde hayat bulmuş olması tesadüf değildir. Bu, Türkiye ile Almanya arasında sadece siyaset ve ekonomi alanıyla sınırlı olmayan bir ortaklığın, bir dostluğun, arkadaşlığın gösterisidir.